Bugün Aslan burçları için yaratıcılığın parlayabileceği bir gün. İçinizdeki sanatçı ortaya çıkabilir ve bu, çevrenizdekileri etkilemek için harika bir fırsat sunuyor. Özellikle sosyal ortamlarda kendinizi ifade etme isteğiniz artabilir. Bu nedenle katılacağınız etkinliklere katılmak için fırsatları değerlendirin. İş hayatında ise dikkatli olmanız gereken bir dönemdesiniz. Uzun vadeli planlarınıza odaklanın ve ani kararlardan kaçının. Sizi eleştirenlere kulak tıkamadan kendi doğrularınızı savunmakta özgürsünüz. Ancak iş arkadaşlarınızla olan iletişiminizde dengeyi korumaya özen gösterin. Aşk hayatında ise partnerinizle aranızda keyifli bir iletişim olabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Bu, ilişkinizi güçlendirebilir. Bekar olanlar için ise yeni tanışmalar gündemde olabilir. 1. Şansınızı değerlendirip cesur adımlar atın. Unutmayın, kalbinizdeki ateşi beslediğiniz sürece her şey daha parlak olacaktır.